Merhaba, ben geldim. Yanımdaki kişi dayım ve o bir pilot. Elini sıkı sıkı tutuyorum çünkü çok heyecanlıyım. Bugün onunla beraber uçuşa gideceğiz ve bunu sizlerle paylaşacağız. Bugün gökyüzü çok güzel. Oo, bakın bir uçak. Pilotlar uçağı nasıl uçuruyor? Sahi gökyüzünde çalışmak nasıl bir şey? Hepsini dayıma soracağım. Hadi gelin, hep beraber bulutların yanına çıkalım. Şimdi havaalanındayız. İnsanlar bavullarıyla yürüyor. Herkes bir yere yetişiyor. Her yer çok büyük ve biraz kalabalık. İşte dayımın uçağı. Bunlar da uçağın kolları. Ay pardon, yani kanatları. Uçak onlarla uçuyor. Burası da uçağın motoru. Onlar uçağı vuuu diye götürüyor. Çok ses yapıyorlar ama işlerini biliyorlar. Şu an kokpitteyiz. Burası uçağın beyni. Her yerde düğme var. Ekranlar uçağın ne yaptığını söylüyor. Ben anlamıyorum ama dayım anlıyor. Kokpit küçük ama sorumluluğu büyük. Ben yine de çok havalı hissediyorum. Şimdi uçak hazır. Kemerimi de bağladım. Ben de hazırım. Uçak hızlanıyor. Hızlı, daha da hızlı. Evler küçüldü. Arabalar oyuncak gibi oldu. Kalbim de çok hızlı atıyor. Bulutlara bakıyorum. Sanki pamuk gibiler. Uçak biraz sallandı. Ama bu normalmiş. Ekranda yazılar akıyor. Yani uçak ne yaptığını anlatıyor. Dayım gayet sakin. Demek ki bu da uçmanın bir parçası. Uçak yavaş yavaş eğiliyor. Yani iniyoruz. Tekerlekleri yere değdi. Yani bu güzel yolculuk bitti. Bana hediyelerine bakın. Bu benim ilk uçağım. Henüz uçmuyor ama olsun. Bir gün büyüyünce büyüğünü uçurabilirim. Benim uçağım küçük ama hayallerim çok büyük. Senin de hayalin varsa gökyüzü uzak değil. Ben başladım. Sıra sende. Hoşça kalın.